Uzmanına sorduk, işte yanıtlar.
Milyonlarca öğrencinin heyecanla beklediği gün geldi. Üniversite tercihleri başladı. Öğrenciler üniversiteleri, bölümleri araştırıyor. Uzmanlar da öğrencilere ilgi duydukları, gelecek vadeden ve iş dünyasının en çok ihtiyacı olan bölümleri tercih etmelerini öneriyor.
Öğrenci kardeşlerimiz geleceğin mesleklerini parantez içinde açarsak mutlaka bizim kendi e, iç kaynaklarımız, artı yeraltı kaynaklarımız, artı pandemiyle ilgili yani sağlıkla ilgili hareket alanındaki iki yıllık bölümleri mutlaka değerlendirsin.
Hukuk, tıp, psikoloji, eczacılık. Bunlar yıllardır en çok tercih edilen bölümler arasında. Mühendislik bölümleri de revaçta. Eğitim uzmanları özellikle yazılımla ilgili bölümlerin gelecekte de ciddi iş olanakları sağlayacağı görüşünde.
Bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi ve diğer mühendislikler de bu hareket alanı içerisine giriyor. Bunun içerisinde hiç ölmeyen meslekler, öğretmenlikler var, hukuk var, tıp diş hekimliği var.
iki bin yirmi iki Y K S kılavuzuna göre bu yıl en çok kontenjan bilgisayar programcılığına ayrıldı. on üç bin iki yüz ellisi devlet okullarında olmak üzere toplam kontenjan on altı bin iki yüz kırk sekiz olarak belirlendi. Geçen yıla göre bilgisayar programcılığın kontenjanı üç yüz otuz dokuz arttı.
En fazla artan mühendislik bilgisayar mühendisi bin yüz iki kişiyle. Bilgisayar mühendisliğinin hareket alanı çok geniş bir alan. Yani sivil savunmadan tutun da uzay, teknoloji artı e, yeraltı kaynakları noktasında e, mühendis yetiştiren bölüm.
Ö S Y M'nin iki bin iki yerleştirme kılavuzunda yeni bölümlerde dikkat çekiyor. Üstelik bu bölümlerin bazılarını tercih edecek öğrencilere burs desteği de verilecek.
Yeraltı petrol ve doğalgaz çalışmalarımız var. Ö S Y M ve YÖK bunu baz alarak iki tane yeni bölüm açtı. Açık sondaj teknolojileri ve açık deniz tabanı teknolojileri. Bunlar iki yıllık fakülteler. Bu fakültelerin önemi ne? Birincisi bu alanda ihtisas görecek arkadaşlarımızdan oluşuyor. Burada okuyan kardeşlerimize üç bin lirada aylık burs verecek.